Niye uyanmıyor?
Karnı tok, altı temiz, çok rahat da ondan.
Çok az sevebildik ama hep uyuyor.
Uyanınca yine seversin. Hadi gel şimdi yemeğe oturacağız.
O da sıcak. O kadar örtmeyin isterseniz.
Tamam.
O arsayla ilgili imar planlarını incelemeden bir şey söylemek istemiyorum.
Yarın birlikte inceleyelim istersen.
Tabii.
Nihat misafirliğe de iş götürüyor.
Nihal, iyi misin canım?
Evet. Yorgunum biraz. Vallahi başka bir şey yok.
Her şey hazır mı?
Evet efendim. Buyurun, afiyet olsun.
Masaya geçelim artık, buyurun.
Önce Doruk'un hediyesini verelim mi Bihter?
Olur.
Yapmayın ne olur. Bizi mahcup ediyorsunuz.
Rica ederiz.
Dünyanın en şeker bebeğine teyzesi ve eniştesinden eğitimi için hesap.
Aa, ne güzel düşünmüşsünüz. Oo.
Doruk'un büyüyüp de okula başladığı günden itibaren bütün tahsil hayatı boyunca eğitimini biz üstleniyoruz.
Çok büyük bir hediye bu ama.
İnşallah diplomalarını da kutlarız hep birlikte.
Nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Gerçekten sağ olun.
Çok başarılı olacak benim yeğenim, biliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Doruk adına çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs> Feridun'cum çok kısmetliymiş bakın. O da Behlül gibi Adnan Bey'in himayesinde okuyacak. Yani büyük şans. Anneannesi olarak ben de teşekkür ederim.
Doruk'un en büyük şansı böyle pırıl pırıl bir anne babaya sahip olması.
Kimse acıkmadı galiba. Hadi oturmayacak mıyız?
Buyurun.
Yemeğe yetiştik mi Nesrin?
Behlül?
Behlül geldi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Behlül.
Hoş bulduk.
Barıştınız mı?
Elif Hanım ne güzel sürpriz bu böyle.
Habersiz geldik. Kusura bakmayın lütfen.
Ne demek? Çok memnun olduk. Buyurun.
Söyleyeyim servis getirsinler hemen.
Gördüler gördüler, getirirler.
Sizi yeniden aramızda görmek ne güzel.
Bundan sonra daha sık göreceksiniz inşallah. Hazır bütün aile bir aradayken hemen söyleyeyim. Amcacığım, eğer senin de iznin olursa... Biz evlenmeye karar verdik.